Selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farmasi Eylül kolimi beraber açacağız. Bildiğiniz üzere Farmasi'nin koliler gelen faturalarımız oluyor. İki tane katalog sipariş ettim. Birisi Eylül kataloğu, bir tanesi de Ekim kataloğu sipariş verdim. Bunları e, komşularıma, arkadaşlarıma vereceğim. İstedik ürünlerini seçecekler. E, sonrası ilk olarak e, Farmasi'nin nar seti sipariş ettim. yüz kırk e, T L alışverişinizde bu seti otuz T L ile alma hakkınız kazanıyorsunuz. Hiç açmadım daha. Beraber başka bir videomda açtım. Onu e, izlersiniz, ben yukarıda ekleyeceğim. Bir de yeni çıkan Farmasi maskelerden aldım. Bir tanesi keratin ve e, biyotin, bir tanesi sage e, maskesi. Bunlar hepsinde boya veya paraben içermiyor. Bayağı doğal ürünler bunlar. Sonrası Farmasi'nin yeni çıkan Dark Coffee e, Shade B B Mat Rujlardan Dark Coffee e, shade'inde aldığım bir tane ruj. yirmi üç T L'ydi bu ruj, hat-, yanlış hatırlamıyorsam. Rengi çok daha koyu diye düşünmüştüm ama gerçekten mükemmel. Çok çok iyi rengi var. Bir de böyle mat görünümü var. Acayip güzel. Çok sevdim. Muhtemelen maskenin altında kullanacağım ve çok seveceğim bir ruj ve maskemi çıkardığım zaman da devam olacak bir ruj olacağı düşünüyorum. Bir de otuz beş T L'ye Farmasi Cherry on Top Makeup Seti aldım arkadaşlar. İçinde üç tane ürün var. Lip gloss, ruj, bir de e, liquid far çıkacak. Hepsinde aynı tonlarda cherry, yani kiraz tonlarında. Rujunu bakalım şimdi. Ruj gerçekten mükemmel arkadaşlar. Hiç böyle göreceksiniz parlıyor gibi ama mat. Acayip güzel yani, böyle bir metalik bir e, efekti var gibi yani, böyle çok güzel gör görebiliyor musunuz bilmiyorum ama acayip güzel bir şey bu. Ee, ondan sonrası liquid farimiz de var. Bende iki tane liquid farim var, var ama e, bu shade'de yoktu aslında. Bu da çok güzel bir e, bu da diğer şey lip gloss. O da böyle içinde simli şeyleri var, böyle parlıyor o da. Acayip güzel, bence çok başarılı bir set oldu bu Farmasi gerçekten. otuz beş T L'ye bu ürünleri alıyorsun. Bu ürünlerin fiyatları zaten e, ruja yirmi üç, ondan sonra liquid far yirmi üç, diğeri de yirmi altı gibi. Bayağı ucuz alıyorsunuz. Başka aldığım ürün E, liquid concealer aldım. Soft Orange. Daha önce bir tane liquid concealer aldım ama bana birazcık açık ton geldi. Bu daha iyi olacağını düşündüm. on dört T L'ye aldım. İndirimdeydi. O yüzden kaçırmak istemedim. Sonra yeni çıkan Vitamin C Plus Effervescent tabletlerden aldım. Biliyorsunuz daha önce saşe şeklinde vitamin C'miz vardı farmaside. Onlar da artık kalktı. Bu effervescent tablet şeklinde geldi. Bunlar otuz beş T L. on beş adet e, tablet çıkıyor. Suyunu içine koyup öyle içiyorsunuz arkadaşlar. bin miligram C vitamini, on miligram çinko, bir de yirmi beş mikrogram D vitamini içermekte. Bunlar günlük ihtiyacımız karşılıyor arkadaşlar. Başka e, bunlar yeni çıkan sabunlarımız arkadaşlar. Bunlar e, çok fazla büyük değiller bu arada. E, gerçek boyutları böyle küçük e, mini sabunlar gibi. O yüzden altı on beş T L ile aldım zaten onlar. Bir de son olarak on T L'ye aldığım bu üç yüz altmış milimlik bir duş jeli. Gerçekten bence çok güzel fiyatta e, performansı. Bu şekilde arkadaşlar, bu benim Eylül e, ilk siparişim. Belki fazla siparişi e, alırsam arkadaşlardan tekrar bir koli açılımı yapacağım. Ama şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler.